Selamünaleyküm. Savaş var geldik. Doğukan duyuyor mu? Doğukan. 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 Duyuyorum sen. Tamam, iyi ses var. Evet, şu anda kaza yapan arkadaşımızı ziyarete gidiyoruz Güzeloba tarafına. Grup arkadaşımla beraber toplandık. Nizami bir şekilde devam ediyoruz. Doğukan ses var değil mi? Tamam, okey. Evet, sürüşe kolaylık sağlasın diye interkom aldık 3 tane. Öncü olarak bende var. Orta artçı olarak arkadaşım da var. Diğeri de en arkadaki artçı arkadaşımızı aldık. Konuşarak, haberleşerek devam ediyoruz yolumuza. Evet kardeşim.
En arkadan sinyal verdiğim zaman arkandaki sinyal yaktığı zaman ondan sonra dön.
En arkadan sen şeyle Doğukan'la beraber. Heh.
En arkadakini gör, ondan sonra dön.
Herkes sinyal birbirini takip etsin.
Aynen, birbirini takip etsin. Doğukan'a da söylüyorum.
Arkadaşlar, sinyalleri herkes yakıyor yol esnasında.
Arkadaşlar ilk sinyal yandığında herkes sırayla sinyal yaksın, arkaya doğru sinyal gidiyor. Tamam mı?
Yok çamur çamur. Ha. Az arkaya gitsene sen.
Bekle, acele etme, biraz kalabalık. Millet çok pis geliyor ya.
Çık, çık abi çık. Yok abi çıkıyoruz. Hepimiz çıktık abi.
Herkes tam mı?
Tamam. Emre sadece sağ şeritte şu an. Sol şeritte pardon.
Tamam mı? Sen öne geç. Önden devam et. Maşallah maşallah.
Abi petrol yok herhalde ya. Önle konuşuyorum da yok sanırım petrol. Öyle konuşalım. Bir dakika konuşuyorlar. Hiç mi yok?
Ya idare eder. O şey ışık yandı. 2 litre kaldı.
Abi ışık yanmış, 2 litre kalmış, bilgin olsun.
10 liralık alsam yeter.
Abi mekana varacağız, oradan yönlendirecekler.
Oraya dolduralım mı?
Dolduralım buraya ya.
Girin o zaman hepiniz.
Gel lan gel. Gel abi gel lan.
Gel lan buraya. Gel buraya. <laughs>
İnmeyelim.
Yavaş. Yavaş, birbirinize girmeyin.
Benim motor çok ağır gömüldü buraya.
<laughs> Tamam, bir dakika kıpırdamaz oradan.
Hadi. O şey buradayım.
<laughs> Kasla dönmesi zor oluyor.
Senin de gömüldü mü abi ya?
Döndür de şöyle koy ya.
Sıkıntı olmaz inşallah.
Gözüksün her şey olmaz.
Abo.
Sana şaşır yani.
Arkadaşlar yılın motoru seçiyorum CG.
<laughs>
Lan kesiciye giriyor.
Birazdan alacağız. Bir üstümüzdeki atalım da. Onu iki kişi beraber yönlendiririz. Bitti mi selamlaşma hadi.
Hadi nereye oturacaksak oturalım yani.
Aslan hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi geçmiş olsun. Abi iyisin değil mi?
İyiyim abi, Allah aşkına.
İyi hadi bakalım. Yoruma fazla geç.
Abi biz bunları bağlayamadık herhalde ya. Biz bunları bağlayacağız.
Ne basıyorsun lan? Ne basıyor? Kenara geç. Sağdan mı gidiyoruz? Ay.
Düz düz. Düz. Adamlar bastı gitti ya lan. He, aynen. Tasarruf. Sakin olun lan. Abi adamlara bak ya. Aha R25. Adamların hızı. Adamların kanı hızlı akıyor. Hacı. Adamlar bizim gibi yaşlı değil. Adamlar hızlı. <laughs> Biz arkadan iki tane yaşlı muhabbet ederek geliyoruz. Oğlum yavaş gidin lan, kaldık biz.
<laughs> İki tane yaşlı takılıyoruz biz burada.
Öyle öyle.
Bak bir yaşlı daha geldi yanımıza.
ABS ışığını görüyor musun? Uzun süreli patinaj çektirdiğin zaman ABS ışığı yanıyor.
<laughs> Aynen.
Açıp kapattığın iş bitiyor.
Resetliyor mu?
Evet, ya, ABS hani zorlandığı zaman devre dışı kalıyor.
Hadi ya. Vay be.
Şu anda bak 5 kilometre
Mustafa diyorum ki gençler diyorum kanı hızlı akıyor, adama basıp gidiyor dedim.
öyle öyle bastılar gittiler işte.
3 tane yaşlı kaldık burada.
Bir de diyorlar ki arkaya şey takalım.
Şehir içinde hiç basmam ya, ne işim var?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi şehir içinde basmak
Oğlum bağlantı koptu, adam bak gitti la.
Vallahi.
Adamlar
<laughs> Şu an Emre'yle koptum ben. Konuşamıyoruz. Allah bilir nereye gittiler.
onların hepsini gaza getiren hep Doğukan, ben size söyleyeyim ha.
<laughs>
Doğukan yüzünden basıyor onlar.
Abi Doğukan'ın motoru da basılıyor Allah var ha.
Ya tabii canım.
Vallahi birader onu bilmem de. O motora indim, buna bindim. Sanki şu an asfaltın üzerine gidiyor gibiyim. Yerde gidiyorum şu anda. Çok fark ediyor ya.
Bizim için değil abi o motor. Çok
Aynen. Geliyor geliyor. Bellona'nın oradayım. Bellona. Oğlum bize ışık yanıyor. Biz mecbur bekleyeceğiz. Tamam. Oy oy.
Eğer anda pazar günü aldım benzini ya.
<laughs> Ne oldu? CBF'yi yitiriyordun. Oğlum adamlar nereye gitti lan?
Biz devam edersen.
Millet nerede ya?
Vay arkadaş ya. <laughs> Adamları bir yere götürürken iyi güzel yavaş yavaş götürüyoruz da. Ondan sonra film kopuyor. <laughs> Hepsi gezmek istiyor ha. Ben de akşam akşam gece gece gezmek istemiyorum yollarda. Bayağı kalabalığız. Selam. Ne yapıyorsun? İyi be.
Ne oldu ya?
Abo. Yavaş yavaş nereye gidiyorsun? Hop.
Laura'ya geldik mi lan? Tamam sağa dön sağa. Aha. Oha ben giremedim. <laughs> Oğlum önümde scooter vardı, giremedim. <laughs>
Ben girdim ama ne dedim? Bak şerefsiz.
O kadar yakın olduğunu düşünmedim.
Adam durdu kaldırıma çekti bunu. Ulan ben de kaldırımda bırakmıyor. Bu dedem hemen gidecek hadi. Sağdan gitmiyor.
Yok.
Yolları bozuk oranın.
Yok ya, orası çok kalabalık şimdi.
Buradan düz gideceğim.
Baktı mı?
He.
Görüşürüz kardeşim. Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Ayrılıyor mu?
Aynen aynen buradan düz giderim. Ya ya da aynı yere.
Sen düz mü gideceksin?
Ya buradan çıkabilir miyim?
Tamam Dedeman'dan gidelim hep beraber ya.
Ha.
Tamam düz gidiyoruz düz.
Ben de dedim hep beraber dedim nereden gidelim?
Tamam oradan meydana ayrılırız.
Olur tamam oradan da gidelim. Ya en yakın neredense oradan gidelim.
Motosikleti var demin
Gördüm.
Benim benzin yok. Bak yanıyor.
Tamam orada istasyon vardır herhalde, oraya bakarız gel. En kötü karar kararsızlıktan iyidir.
Yani.
Hep bunlar bundan ölüyor zaten.
Ulan benim balata yapışıyor ya.
Evet, crossçu doğayla baş başa. <laughs>
Yaklaştık zaten ya. Benzin almam ben bu saatten sonra. Arkan eziyor yani.
Cross diyorum, doğayla baş başa. Yeşilliği görünce hemen eller kollar durmuyor.
He. Doğru aynen doğru ya vallahi.